Bu yaştan sonra enayi gözüyle bakılmasını istemem. Söyleme masana. Hadi Allah asmalı. <laughs> güle güle yağmurcu. Yürü bakalım Keris Hasan. Merhaba arkadaşlar! Ooo! Oo, hoş Geldin. hoş geldin. Hoş bulduk Mustafa! Nereye böyle, cenaze mi var? Ah, yağmur doğasına ah. dere boyuna gideriz. Haftalarca yağmur yağmadı. Yağmazsa köy toptan hapı yuttu. İnşallah Arif efendinin sayesinde... ...Onun nefesiyle akşama yağmur yağacak. Aa, En geç bu akşam sayende köye yağmur düşecektir. Boşuna dere boyuna gitmeyin, yağmur yağmayacak. Ne dedin? Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin. Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha. Bunu bilesin. Arif efendi tanınmış biri. Bundan evvel dokuz köye yağmur yağdırmış. Yağdırmış ya. Yağdırması lazım, elli bin lira verdik. Vay kerizler vay. Yağmayacak yağmur için amin demeye gidiyorsunuz. Hem de elli bin lira vererek. Tövbe estağfurullah kafir yazit harif. Ulan bunlar hakikaten keriz be. Hoş geldin Rıfkı. Hoş geldin evladım. Hoş bulduk. Nasılsın Murat hoca? Allah'a şükür iyiyim. Seni de iyi ve sağlıklı gördüğüme çok sevindim. Sağ ol. Herhalde Almanya'da bizim köylü gibi... ...yağmur yağdırsın diye bir geri kafalının peşinden giden kalmamıştır. Doğru. Camide, vaazda onlara yağmurun... ...Ne şartlarda yağdığını anlattım. Ama insanlar... ...Allah'ın işaret ettiği ilim üzerinden yürümezler de... ...Gördüğün gibi... ...Arif denilen bir sahtekarın peşinden giderler. Hadi Allah'a emanet olalım. oğlum. Güle güle hocam. Nuriye! Nuriye! Ah. Rıfkı!